İstanbul'daki 8. koşu olan Ergin Talay koşusunda start alacak 3 yaşlı İngiliz tayları piste çıkıyor. 1 numaralı Alihan Akın Sözen'le, 2 numaralı Atom Cemil Mustafa Çiçek'le, 3 numaralı Call to Victory Ahmet Çelik'le, 4 numaralı Feyman Abi Gökhan Bektaş'la, 5 numaralı King Mango Gökhan Kocakaya'yla, 6 numaralı Regamor Ayhan Kurşun'la, 7 numaralı Sarperhan Furkan Yüksel'le, 8 numaralı Teknik Deniz Yıldız'la, 9 numaralı Toros Selim Kaya'yla, 10 numaralı Vernazza Halis Karataş'la Ergin Talay adına düzenlenen koşuya katılıyor. Şimdi start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 9 numaralı Toros ve 5 numaralı King Mango 1,5 boy geride kaldılar. Yine çıkıştan sonra 2 numaralı Atom Cemil de 2,5 boy geriye düştü. Yarışın liderliğini 1 numaralı Alihan aldı. 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte 8 numaralı Teknik var. Teknikten 2 boy geride. 3 numaralı Call to Victory 3. sırada. Ondan 3 boy geride 10 numaralı Vernazza 4. son 800 metreye yaklaşıyor. Vernazza'nın 2,5-3 boy gerisinde 5 numaralı King Mango 5.liğe girdi. Hemen içinde 7 numaralı Sarperhan var. 2,5 boy geride dışta 9 numaralı Toros, yanında 4 numaralı Feyman abi, onun 2,5 boy gerisinde de 2 numaralı Atom Cemil ve yanında 6 numaralı Regamor sırasıyla safkanlar son 600 metreye girmek üzere. 1 numaralı Alihan 1,5 boy farkla yarışta lider ve virajı da bu farklı önde döndü. Dışta ikincilikte 8 numaralı Teknik var. İçte 3 numaralı Call to Victory şimdi ortaya doğru çıktı. Oradan ataklarına başladı. Dışta da 10 numaralı Vernazza sırasıyla safkanlar son 400 metreye giriyor. 1 numaralı Alihan farkı 2 boya kadar çıkardı. Dışından 3 numaralı Call to Victory'nin, onun dışından 10 numaralı Vernazza'nın çabaları var. Alihan'a en yakın olan Call to Victory. Son 150 metreye girildikten sonra Call to Victory gelip yakalıyor Alihan'ı. Yarım boy fark yapıyor. Fark bir boy oldu. Call to Victory kazanmaya devam ediyor. İkincilik için 1 numaralı Alihan ve 10 numaralı Vernazza potoyu birlikte geçti. Dördüncülük için de 5 numaralı King Mango ve 9 numaralı Toros potoyu yakın farklarla geçen safkanlar oldular. Ergin Talay adına düzenlenen koşuyu 3 numaralı Call to Victory Ahmet Çelik'le kazandı.